Sevgili Avrupa'da yaşayan vatandaşlar, ısrarla ve bunu söylüyorum. 30 Ocak tarihine kadar Türkiye'de sigorta numarası olanlar, Türkiye'de kaydı olanlar, Türkiye'de günleri olanlar hiç fark etmez. 30 Ocak tarihine kadar sizin için bir fırsat, bir milat var ve bunu değerlendirin. Yüksek emekli maaşı alma imkanınız var. Dolayısıyla geldiğin zamanda Türkiye'ye borçlanmanı yaptın, paranı yatırdın ama emeklilik müracaatında bulunmadın. Emeklilik müracaatında bulunmak için son bir fırsat. Size zaten biliyorsunuz Avrupalı vatandaşlara kampanyamız vardı ve bu kampanya 30 Ocak tarihine kadar devam ediyor. İsterseniz bu kampanyaya dahil olabilirsiniz. Çok uygun fiyatlarda siz de bu kampanyanın içinde yer alabilirsiniz. Hem Türkiye'de genel sağlık sigortasından hem Türkiye'de bireysel emeklilikten hem de yatırım yapmanız gerekiyor. Bakın önümüz artık açık. Şimdi 500 TL gibi bir rakam asgari ücrete zam geldi. 2825 TL oldu. Çocuk yardımlarıyla beraber 3050 TL, 3100 lirayı buluyor. Bakın 2825 TL asgari ücret, çocuk yardımlarıyla beraber bu 3100 TL'ye kadar yükselebiliyor. Sonuç itibariyle Türkiye'de asgari ücretin artması sizin Türkiye'de alabileceğiniz emekli maaşının da artması anlamına geliyor.